Harika İşler Adası. Bir zamanlar herkesin çok çalışkan ve gayretli olduğu harika bir ada varmış. Bu adada yaşayanlar başarılı ve enerji doluymuş. Yavru hayvanlar günlerini oyun oynayarak, birbirleriyle yarışarak, atlayarak, zıplayarak geçirirmiş. Cennet papağanları pır pır uçar, tavus kuşları salına salına dolaşır, tavşanlar zıp zıp zıplarmış. Adanın tüm hayvanları harika görünüyormuş. Günlerden bir gün bu güzel adaya küçük Covid'ler gelmiş. Bu Covid'ler o kadar küçükmüş ki onları gözle görmek mümkün değilmiş. Bu yüzden olsa gerek Covid'lerin adaya geldiğini kimse fark edememiş. Böylece kimseye görünmeden adada rahat rahat gezinmişler. Sonra bir gün adadaki bazı hayvanlar kötü bir şekilde öksürmeye başlamış. Bazıları iyice halsizleşmiş ve ateşleri fazlaca yükselmiş. Bu durum bazı büyükleri endişelendirmiş. Yavru hayvanlar ne olduğunu tam olarak anlayamamış. Artık o enerji ve neşe dolu adayı bir huzursuzluk kaplamış. Kısa bir süre sonra adadaki bilge alageyik arkadaşlarını toplamış. Hep birlikte yaşananları düşünmüşler. Adayı özel gözlük ve makinalarla inceleyip izlemişler. Bu küçük Covid'lerin hayvanların arasında dolaşıp onlara tutunduğunu ve onlara etkilediğini fark etmişler. Bunun üzerine Bilge Alageyik adada yaşayan herkese haber göndermiş. Herkes evlerine girsin. Biz Covid'leri adadan kovana kadar da kimse dışarı çıkmasın. Bütün hayvanlar evlerine kapanmış. Yavru hayvanlar neden böyle bir şey yapıldığını anlayamamış. Özellikle de küçük cennet papağanı planladığı harika işleri yapamayacağını düşünerek endişelenmiş. Sonra öğrenmiş ki herkes bir vakit evde kalıp ellerini güzelce yıkadığında, sağlıklı beslendiğinde Covid'ler kimseye tutunamayacak ve onları etkileyemeyecekmiş. Bu sayede görevliler de Covid'leri hemen yakalayacakmış. Tüm bunları öğrenen küçük cennet papağanı çok rahatlamış. Hemen evde geçireceği günlerde yapacağı harika işleri planlamaya başlamış. Herkes evlerine çekilince görevliler Covid'leri yakalamak için yola koyulmuş. Özel kıyafetleri ve gözlükleri sayesinde Covid'leri görerek onları tek tek yakalamaya başlamış. Bu arada Bilge Alageyik de çocuklara bir mektup göndermiş. Çocuklar, bir süredir evlerinizden dışarı çıkamıyorsunuz. Arkadaşlarınızla oynamayı ve okula gitmeyi çok özlediniz. Sizler kurallara uyarken biz de Covid'leri hızlıca yakalıyoruz. Çok yakında enerji ve neşe dolu günlerinize geri döneceksiniz.
Herkes kurallara uyunca bir süre sonra Bilge Alageyik ve arkadaşları tüm Covid'leri yakalamış. Bu haber adada sevinçle karşılanmış. Tüm hayvanlar yine parklarda ve bahçelerde harika oyunlar oynamaya başlamış. Küçük cennet papağanı ise tekrar okula gittiğinde arkadaşlarına evde kaldığı günlerde yaptığı birbirinden harika işleri anlatmış. Tüm arkadaşları anlattıklarını hayranlıkla dinlemiş. Herkesin çalışkanlığı ve kurallara uymasıyla neşe dolu güzel günler adaya geri gelmiş.